Günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler, iyi günler. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız hiç fark etmez. Harika Fikirler kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir projeyle karşınızdayım. Hepimizin evinde mutlaka ve mutlaka var olan, eskiyen ve atmaya kıyamadığımız ama bir kenara koyduğumuz havlu ya da bornoz, hiç önemli değil. Hangisi varsa onunla çok güzel bir geri dönüşüm projesi yapacağız birlikte. Benim elimde böyle bir e, eskiyen ama atmaya da kıyamadığım bir banyo havlum vardı. Bu havlumu değerlendireceğim ben. Dediğim gibi siz bornoz olur, el havlusu olur, yüz havlusu olur, hiç fark etmez. Ayak havlusu olur. Kullanmadığınız ama dediğim gibi atmaya da kıyamadığınız havlunuzu artık çıkarın çünkü kullanma zamanı geldi. Şimdi arkadaşlar, eğer benim gibi böyle bir havlunuz varsa bu şekilde, bornoz ya da başka bir havlunuz varsa da yine aynı şekilde, hiç önemli değil. Üç parmak eninde şeritler elde ediyoruz. Böyle bir banyo havlusu ya da plaj havlusu kullanacaksanız eğer, size e, bu şekilde kestim ama birazdan göreceksiniz. Daha pratik e, kesmenin yolunu göstereceğim. O da şu. Havlunuzu ikiye katlıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Havluyu ikiye katladıktan sonra kesmeyi deneyin. Daha kısa sürecektir. E, ve daha pratik bir yol. Bu ütü yaparken de geçerli. Ütü yaparken de çarşaf, yastık kılıfı, atlet vesaire bu tür e, kıyafetleri ikiye katlayarak ütülerseniz daha çabuk bitecektir yine. Evet, projemize geri dönelim arkadaşlar. Bu şeritleri bu şekilde üç parmak kalınlığında kestikten sonra, evet videoda bir kopukluk oldu, kusura bakmayın. Ee, üç parmak şeritler halinde kestikten sonra arkadaşlar videonun yapımında ilerleyen süreçte göreceğiz. Çok güzel bir geri dönüşüm olacak. Bunu, bunda silikon yapıştırıcı vesaire hiçbir şey yok. Dolayısıyla çok uzun e, zamanlar kullanabilirsiniz. E, kirlendiği zaman yıkayabilirsiniz. E, çünkü sonuçta havlu, <laughs> yani hiçbir problem yok yıkamanızda da. Gördüğünüz gibi şimdi elde bir sürü e, şerit elde ettik. Havlu şeritlerimiz oldu. Şimdi bu havlu şeritlerden üç tanesini gördüğünüz gibi birinci şeridimi aldım. Bu ikinci şeridim ve üçüncü şeridimi de alarak ve üst üste koyarak sadece ve sadece iğne ve iplik yardımıyla bunları birleştiriyorum. Bu da birazdan yapacağım işlemde birbirinden ayrılmamaları için gerekli. Ama öyle böyle dikiş falan değil. Sadece iki defa tutturdum birbirine. Gördüğünüz gibi alttan başladım. Şu bir ve iki. Başka da bir şey yapmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iğne ve iplikle Sadece birbirine tutturuyorsunuz. Bu kadar. Şimdi tutturduktan sonra asıl işlem başlıyor. Ha, bu da çok kolay bir işlem. Eskiden annelerimiz saçlarımızı örerdi. Daha doğrusu benim annem ben ilkokula giderken saçlarım uzun olduğu için örerdi saçlarımı. Bu işlemi yaparken de o geldi hatta aklıma. Saç örgüsü arkadaşlar, bildiğiniz düz klasik saç örgüsü. Soldan sağa, sağdan sola. Hiç önemli değil nasıl yaptığınız. Önemli olan düz klasik bir saç örgüsü elde etmemiz. Aynen bu şekilde. Bakın soldan sağa doğru aldım. Elimle düzelttim. Ben de ilk defa yaptığım için havluda biraz tabii zor oluyor. Saç gibi değil. Ama soldan sağa tekrar. Bir iki yaparken zaten eliniz hemen alışıyor ve daha hızlı yapmaya başlıyorsunuz. Bir de bunu özellikle yavaş çektim görmeniz için. E, video birazdan hızlanacak zaten. Sizin de tabii izlerken sıkılmanızı istemem. Baştan sona da izlemenizi rica ediyorum videoyu. Detayları atlamayın diye. Bu arada arkadaşlar videomu beğenirseniz eğer lütfen beğenme butonuna bas, basın. Basmanızı rica ediyorum. Kanalıma abone değilseniz de olun lütfen. <laughs> Yaptığım projelerden ilk sizin haberiniz olsun. Destekleriniz benim için önemli. Bu arada elinizde kalan, değerlendirmeyi düşündüğünüz ama ne yapacağınıza karar veremediğiniz şeyler olursa da lütfen yorum bölümüne yazın ki birlikte paylaşalım, birlikte projeler üretelim ee, ve daha e, geniş kitlelere ulaşalım. Herkes faydalansın bu tür projelerden. Birinci şeridimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi daha hızlı versiyonunu göreceksiniz. Bunu da hemen iğne ve iplik yardımıyla üç tane şeridi birbirine tutturduktan sonra hemen başlıyoruz örmeye. Aynen gördüğünüz gibi. Bakın elim, elim alıştığı için artık daha hızlı yapabiliyorum. Tabii biraz hızlandırdım da videoyu. Çünkü video, videolarımı izlerken sıkılmanızı istemiyorum. Ama tabii e, yapmak isteyen arkadaşlarımızın da detayları atlamaması için bunları da göstermemiz gerekli. Bu arada örgü işlemini yaparken lütfen e, havluları çok sıkmayın. Çok e, serbest de bırakmayın. Normal. Ne çok sıkarak ne çok e, bol bırakarak normal kararında bir örgü olsun. Çok sıkı değil, çok da bol değil.
Evet, bu fazlalık olursa sizde de makasla alın benim gibi. Ve arkadaşlar şimdi bu elde ettiğimiz şeritleri birbirine ekleme zamanı. Bunu da yine iğne iplik yardımıyla. İlk başta isterseniz e, bitirdiğiniz şeridin ucunu e, iğne iplik yardımıyla önce bir dikin. Ben öyle yaptım çünkü bakın gördüğünüz gibi önce bir tane şeridimin ucunu diktim ki diğerine daha kolay monte olabilsin diye, daha kolay tutturabilmek için. Gördüğünüz gibi örgüleri de birbirine denk getirmeye özen gösterirseniz daha güzel olacaktır. Alttan yine üste doğru ikisini, iki şeridi birbirine ekliyorum. Bu iki şerit olur, üç şerit olur, beş şerit olur, on şerit olur. Ne kadar büyük yapacaksanız e, banyo halınızı ya da paspasınızı ona göre şeritleri ekliyorsunuz. Ve arkadaşlar e, şimdi paspasımızın yapımına başlıyoruz. Şeritlerimizi birbirine ekledik ve gördüğünüz gibi burada bir e, yuvarlak bir daire oluşturdum. Ve bunun birbirinden ayrılmaması için yine iğne iplik yardımıyla birbirine tutturuyorum. Çünkü tutturmazsanız birbirinden ayrılır ve kullanamazsınız. Dolayısıyla bu şekilde döndürerek yavaş yavaş, hiç acele etmeyin. İğne iplik yardımıyla arkadaşlar birbirine tutturarak e, önce sarıp daha sonra da tutturabilirsiniz. Benim gibi. Çünkü ben öyle yaptım. İlk önce bir e, ilk başladığım daireyi bir tutturdum. Daha sonra döndürdüm. Döndürme işlemini bitirdikten sonra da yine iğne iplik yardımıyla aralarındaki boşlukları kapattım. Bu oluşan boşlukları iğne iplik yardımıyla aralardan komple dikmenize gerek yok. E, ara ara tutturmanız yeterli. Çok kullanışlı ve çok şık oldu. Hem e, eski havlum değerlendi, e, hem çok güzel bir görüntü oldu. Hem de uzun uzun yıllar kullanabileceğim bir paspas elde ettim. E, umarım siz de beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.